Selam, Vizyon Zihin kanalına hoş geldin. Konuya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve beni desteklemeyi lütfen unutma. Hazırsan başlayalım. Merhaba. Bu videoyu dinlediğine göre sen de artık sıradanlıktan sıkıldığını, daha derin ve anlamlı bağlar kurmak istediğini fark etmişsin demektir. Sana bir sır vereyim, kadınları gerçekten anlamak, onları sadece görmekle değil, hissetmekle başlar. Gözle değil, kalple görmek gerekir. Ama konuya geçmeden önce senden küçük bir ricam olacak. Eğer buradaki içerikler sana bir şeyler katıyorsa, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Çünkü burası kendini geliştirmek isteyen herkes için bir yolculuk ve ben bu yolda seninle birlikte yürümek istiyorum. Şimdi derinlere inelim. Gerçekten etkileyici bir partner olmanın sırrı büyük jestlerde değil, çoğu insanın farkına bile varmadığı küçük detaylarda gizlidir. Kadının bedenini yalnızca alışıldık birkaç bölgeden ibaret sananlar bu oyunun sadece yüzeyinde dolaşıyorlar. Oysa asıl sır görünmeyen yerlerde, dokunulmayı bekleyen noktalarda gizlidir. Bu video işte o görünmeyen ama bir kadının ruhunu ve bedenini sarsacak güçteki alanlara odaklanıyor. Bu sıra dışı yerleri doğru şekilde keşfettiğinde sadece fiziksel değil, duygusal olarak da unutulmaz bir iz bırakırsın. Çünkü kadınlar hissedilmek ister, ezberlenmek değil. Hadi birlikte keşfedelim. Kadınların duyusal dünyası sandığından çok daha karmaşık ve derindir. Ve bu derinliğe ulaşmanın yolu sadece birkaç klasik temasla mümkün değildir. Eğer bir kadının vücudunu tanımak istiyorsan, onu önce anlaman gerekir. Bu, bir haritayı ezberlemek değil, o haritada kaybolmaya cesaret etmektir. Mesela kulaklar, evet, ilk başta sıradan gelebilir. Ama kulakların dış çizgilerine yapılan nazik bir temas, oradaki sinir uçlarını uyararak tüm vücuda yayılan bir titreşim yaratır. Elinle başladığın yolculuk, bir öpücüğe, bir fısıltıya dönüştüğünde onun iç dünyasında çoktan bir kapı aralanmış olur. Ve orası öyle bir yerdir ki senin ne söylediğinden çok nasıl söylediğin önemlidir. Kimi zaman sadece bir nefes yeter, onun tenine karışan sıcaklığınla zihninde yankı uyandırmak için. Boyun, bedenin en savunmasız ama bir o kadar da güçlü bölgelerinden biri. Dokunulduğunda ürperten, öpüldüğünde bağlayan, bu bölgeye göstereceğin özen, kadının sana olan güvenini de pekiştirir. Çünkü boyun aynı zamanda teslimiyetin bir sembolüdür. Ama burada dikkatli olmak gerekir. Ne çok hafif, ne fazla sert, tepkilerini okuyarak ilerlemeli, onun sınırlarını sezgisel bir zarafetle keşfetmelisin. Boyun, tutkuyla zarafet arasındaki o ince çizgide yürümeyi bilenler için gerçek bir hazineye dönüşür. Gelelim ağza.
Belki de herkesin aşina olduğu ama çok az kişinin gerçekten keşfettiği bir alan. Çünkü bir öpücük sadece dudakların buluşması değildir. Bir ruhun diğerine dokunuşudur aynı zamanda. Derin, yavaş ve içten bir öpücük. Onun zihninde güven duygusunu, kalbinde arzuyu, bedeninde ise sıcak bir kıvılcımı tetikler. Bu temasın ritmini değiştirerek onu bir anda zirveye taşıyabilir ya da yavaşlatıp beklentiyle yoğurabilirsin. Her öpücük senin anlatamadığın duyguların bir yansımasıdır aslında. Şimdi biraz daha yukarı çıkalım. Saç derisi. Bu bölge çoğu zaman göz ardı edilir. Oysa nazik bir saç masajı sadece fiziksel değil, zihinsel bir rahatlama da sağlar. Parmak uçlarınla kafatasının tabanından yukarıya doğru yapacağın dairesel hareketler sadece onu gevşetmekle kalmaz, aynı zamanda zihnini boşaltır. Bu temas onun zihnini kaygılardan uzaklaştırır, sana odaklanmasını sağlar ve bu da tensel bağın çok ötesinde bir yakınlığa dönüşebilir. Ve şimdi alt sırt. Kuyruk sokumuna yakın, saklı bir alan. Dışarıdan bakıldığında sıradan gibi görünebilir. Ama dikkatli bir göz ve hassas bir dokunuş, buradaki sinir uçlarının hassasiyetini hemen fark eder. Yumuşak bir okşama, dairesel bir masaj ya da sadece sıcak bir avuç içiyle yapılacak bir temas, onun bedeninde sessiz bir yankı yaratır. Çünkü alt sırt hem güvenin hem de arzunun merkezi gibidir. Dikkatli bir şekilde uyarıldığında tüm bedene yayılan derin bir gevşeme ve istek hissi yaratır. Şimdi seni şaşırtacak bir bölgeye geçiyoruz. Dizlerin arkası. Evet, yanlış duymadın. Bu bölge genellikle unutulur, hatta çoğu kişi bu bölgenin bir etki alanı olduğunu bile bilmez. Oysa parmak uçlarınla yapacağın hafif bir temas ya da dudağınla bırakacağın küçük bir iz, vücudun diğer yerlerinden çok daha yoğun bir tepki yaratabilir. Beklenmedik bir dokunuşun etkisi her zaman planlı bir hareketten daha güçlüdür. Çünkü sürpriz, heyecanın en keskin halidir. İç uyluklara geldiğimizde ise artık tamamen sınır çizgisine ulaşmış oluruz. Bu bölge arzunun en yakınıdır ama aynı zamanda en dikkatle yaklaşılması gereken yerdir. Çünkü burada yapılacak her hareket bir beklenti doğurur. Baskıyla hafiflik arasında oynadığın her saniye onu biraz daha teslimiyete yaklaştırır. Uyluklara yapılan yumuşak bir öpücük, nazik bir okşama ya da derinleşen bir temas, aranızdaki enerjiyi sessiz ama güçlü bir şekilde inşa eder. Bu bölgelerin her biri bir kadının bedensel hafızasında iz bırakır. Ama unutma, Dokunuşun kadar niyetin de önemlidir. Sadece arzuyla değil, saygıyla, zarafetle ve dikkatle yaklaşırsan o da kendini sana açmakta tereddüt etmez. Kadınlar yalnızca bedenleriyle değil, duygularıyla hisseder. Ve sen bir kadını gerçekten etkilemek istiyorsan, onun duygularına ulaşmalısın. Bu, bir sırrı çözmek değil, bir dünyayı keşfetmek gibidir. Her kadının bedeni bir hikaye anlatır. Sen dinlemeyi bilirsen, o da anlatmaktan keyif alır. Eğer bu yolculuk sana bir şey kattıysa, gelişmeye açık olduğunu gösteriyorsun. Ve ben de sana teşekkür ediyorum. Çünkü burada kalıp bu kadarını dinleyen biriysen, sıradan biri olmadığın kesin. Kanalımıza hala abone olmadıysan şimdi tam zamanı. Aramıza katıl çünkü burası yalnızca bilgi veren değil, aynı zamanda seni dönüştüren bir yer. Yorumlarda başarabilirim yazmayı da unutma. Böylece bu farkındalık yolculuğuna adım attığını görebileyim. Unutma, gerçek yakınlık ezberleri bozduğun anda başlar. Videomu sonuna kadar izlediğin için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutma.